Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ve size mutluluklar diliyorum buradan. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanal üyemiz Ahmet Bey için bakıyoruz. Evet, burada bir karşılıklı bir anlaşma gözüküyor burada. Zaman içerisinde diye görüyorum. Şurada dileğinizin olacağı gözüküyor. Şöyle söyleyebilirim, biraz akıl karışıklığı, belli bir konuda bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Belki de olumsuz düşünceleriniz var. Fakat bir anahtar, ayrı bir ev anahtarı gözüküyor size. Ve bu da 3 vakit içerisinde gerçekleşecek diye gözüküyor burada. Gerçekten de ok işaretinde kuyruklu yıldız var. Bu sıkıntılarınızın sonunun geldiğini gösteriyor. Fincanınız çok ferah. Ortada bir güneş var. Ve aydınlık günlerin geldiğini gösteriyor size. Çok sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz bayağı bir. Fakat burada balığınız var, kısmetiniz gözüküyor burada. Gerçekten de şurada bir güneş doğmuş. Aydınlık günlerin yakın olduğunu gösteriyor size. Burada bir kadın size arkasını dönmüş ve siz oğlunuzla başka bir yerde gözüküyorsunuz. Sorunuzun cevabı belki de evladınız sizde kalacak diye gözüküyor burada. Sizin dileğiniz kabul olacak ve güzel bir anlaşmalı boşanma yaşayabilirsiniz diye görüyorum buradan ben. Bir de balığınız var. Çok büyük bir kısmetiniz var. İrili ufaklı evladınız sizin yanınızda gözüküyor. 3 veya 4 vakit içerisinde diyorum. Artık dörtlü rakamı var. Dörtlü bir zamanda gözüküyor burada. Dörtlü bir zamanda probleminiz çözülüyor. Hem ticari hem ev hayatı olsun hem de mahkemelik durumunuz olsun. Karışıklığın biteceği, sizin dualarınızın kabul olacağı gözüküyor burada. Kuş yuvada çünkü şurada gerçekten de ve uzun zamandır beklediğiniz o şey gerçekleşecek. Güneş ışıkları sıkıntılarınızın sona ereceğini gösteriyor. Gerçekten siz bu zamanda kalıcı olarak birbirinize arkanızı dönmüşsünüz fakat bir anlaşma sağlanacak aranızda, böyle gözüküyor ve oğlunuz sizin tarafınızda kalıyor. Bu da sizinle birlikte yaşayacağını ama bir anlaşma ve uzlaşma çerçevesinde güzel bir uyum şeklinde gözüküyor mahkemeniz ve sizin lehinize sonuçlanacak diye görüyorum ben buradan. Müjdeli haberleriniz var. Köklü bir ağacınız var, köklü bir kısmetiniz var. Bu arada köklü ağaç demek dileklerinizin, isteklerinizin olacağı, şansınızın çok fazla olduğu yeni bir hayat kuracaksınız kendinize. Burada Dil şeklinde çıkmış burası gördüğünüz gibi. Bayağı bir tartışma yaşamışsınız ve zor zamanlardan geçmişsiniz. Ama sizin dileğiniz kabul olacak. Bakın ok işareti zaten yukarı doğru gözüküyor. Şu anda iki ayrı dilek aynı anda olacak. Evladınız sizin yanınızda gözüküyor. 4 rakamı var. 4 rakamı belki de ayın 24'ünde mi bilemiyorum. Dörtlü zamanlarda şansınızın açık olduğu ve en geç 4 hafta içerisinde bu işin çözümleneceği gözüküyor ve artı 24'ünde mi bilmiyorum ama mahkemeniz dörtlü bir rakamda her şeyin son bulacağı gözüküyor. Bakalım. Evet, şimdi de kartlarla devam edeceğim. Bakalım kartlarım sizin için ne söyleyecek. Tek tek açacağım burada gerçekten de. Şimdi kartları çektim ben burada böyle. Dörtlü kartlar bunlar. Şurada duygularınızda karışıklık var zaten. Çok büyük üzüntü yaşamışsınız. Duygularınız resmen alt üst olmuş. İlerlemede bir durgunluk var şu anda. Düşünme safhasındasınız. Ve bazı olaylar nedeniyle kayıplara hazırsınız. Burada çok üzülen bir kadın var. Fakat adalet sizden yana tecelli edecek. Adil ve haklı kararlarla sınanacaksınız. Ve kılıçası var. Bir bolluk, bereket ve düzgün bir kararlar gelecek. İmparator kartı var. Büyük bir şans var size gerçekten de. Burada bir tılsım ası çıktı. Para kartıdır, bolluk kartıdır. Maddi manevi şans sizden yana. Fakat ikilemleriniz var ve çok kötü olaylar yaşamışsınız ve çok kararlısınız. O kişiyi hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Fakat belki de evladınız olduğu içindir bir ikileminiz var. İçsel bir dönüşüm yaşayacaksınız. Ne istediğinize gerçekten çok iyi karar verin. Engelleri aşmadan yolunuza devam edin. Her şey lehinize sonuçlanacak diyor. Bir gidiş bir terk ediş var burada gerçekten ve siz bu kişiyi hayatınızdan çıkarmışsınız. Giden kişi gidiyor ama arkadan gerisin geriye size bakıyor. Bu kişi geri dönmeyi çok istemiş. Karar size kalmış. İsterseniz kararınızı vereceksiniz, istemezseniz vermeyeceksiniz. Gerçekten de ayrı bir yere gidiş, ayrı bir yuvaya gidiş var. Burada bir ayrılık gerçekleşecek. Duygularınızdan da çok emin görünüyorsunuz. Ve güneş kartı geldi. Dediğim gibi aydınlık ve güzel günler sizi bekliyor.
Sıkıntılarınızın sonu refah dolu günler geliyor. Mucize bir kararla karşı karşıya kalabilirsiniz siz. Ama evladınız sizde kalmak şartı da olabilir. Ama annesine de göstermek durumu var burada. Bir iki günlüğüne de olsa sizden alacak ve ihanet yüzünden ayrılıyorsunuz. İhanet var bu işin içinde. Kalp kırıklığı var. Çok büyük bir kalp kırıklığı var. Ama bir kutlama yapacaksınız. Zafer sizin gözüküyor kartlarda. Gerçekten de maddi manevi güzel haberler var. Mahkemeniz olumlu sonuçlanacak. Aldatma ve ihanetle karşı karşıya kalmışsınız ki bunu gerçekten ispatlarsanız her şeyi elde edeceksiniz. Adil ve hakkaniyetli kararlarla karşı karşıya kalacaksınız. Aldatma ve yalan dolan üzerine kurulu bir ilişki yaşanmış burada. Böyle bir ilişki var. Ve ayaklarınız yere sağlam basıyor. Zafer sizin diye görüyorum. Dünya kartı geldi. Siz nasıl istiyorsanız olaylar öyle gelişecek. Büyük üzüntü, büyük kayıp var. Burada üzülüyorsunuz. Fakat yaşadıklarınızdan ders çıkaracaksınız. Neşeli günler yakında, kısmet yakında geliyor. Size tılsım kraliçesi var. Maddi manevi kayba uğrayacak bir kadın görüyorum burada. Siz çok şanslısınız. Maddi manevi her şeyi elde edeceksiniz diye görüyorum buradan. Güzel bir ilerleme var. Kartlar öyle dedi. Büyücü kartı geldi. Zafer sizin, gördüğünüz gibi. Gösteriyorum Ahmet Bey. Zafer sizin. Sonsuzluk işareti var. Siz nasıl istiyorsanız süreç öyle işleyecek. Hayalinizde beklediğiniz şeyler böyle değilmiş. Alt üst olmuş. Mutlu aile yaşantısı, mutlu evlilik ters yüz olmuş burada. Zaten belli gözüküyor. Denge kartı geldi. Dengeli ve ılımlı kararlar verilecek. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Ay kartı geldi. Saklı gizli duygular hepsi ortaya çıkacak. Söylenmemiş ne varsa söylenecek. Mahkeme kartınız da geldi. Mahkeme sizin lehinize dönüyor. Bakın hürriyet, zafer sizin. Çok yakın bir zamanda sonuç alacaksınız. Mutlu olacaksınız diye görüyorum. Ve yıldırım hızıyla gerçekleşecek olaylar var. Şans sizden yana diye görüyorum. Her şeye rağmen siz kazanıyorsunuz. Her şeyi toplayıp gideceksiniz. Şans sizden yana. Gerçekten de güç kartı var. Güç elde edeceksiniz. Güçlü bir ihtimal olarak da kazanan siz olacaksınız diyorum. Ama kesin kez bir ayrılık ve bir bitiş var burada. Geri dönüşte yok maalesef. İsterdik ki olsun ama olmadı. O çizenlerimi de açacağım sizin için şimdi.
Ayrıntılı, detaylı bakmak istiyorum. Bakalım kartlar ne söylüyor. Yalnızlık kartı geldi gerçekten de. Yalnız başınıza bir süre mücadele edebilirsiniz. Paylaşma kartı geldi. Sıkıntılarınızı yakınlarınızla paylaşacaksınız. Ve şakacılık kartı geldi. Neşeli günler yakında diyor bu kart size. İçe dönüş var. İçe dönüşüm yaşanacak. Ne istediğinize karar vereceksiniz. Macera dolu güzel bir yolculuğunuz var. Ve dışarıdaki bir insanı dışarıda bırakıyorsunuz. Artık hayatınızdan birini çıkarıyorsunuz. O insan sizin hayatınızın dışında kalıyor. İç sesinizi dinleyeceksiniz ve ona göre karar vereceksiniz. An beyan sonuca yaklaşıyorsunuz. Gerçekten de yavaş bir şekilde bütün olasılıklar değerlendirilecek ve ona göre edinimler, kazanımlar var. Yıldırım hızıyla olaylar gerçekleşecek. Yıldırım hızıyla bir şeyler ortaya çıkacak ve kararlar çok çabuk bir şekilde ayağınıza gelecek diye görüyorum. Ve bazı şeyleri akıntıya bırakmak istiyorsunuz ama bırakamayacaksınız. Öyle gözüküyor. Ve aşıklar kartı geldi. İleriki zamanlarda yeni bir birliktelik, yeni bir beraberlik görünüyor burada. Ve tükenmişlik kartı var burada. Çok yorulmuşsunuz gerçekten de ve çok yorgun, yıpranmış, üzüntülü durumlar yaşıyorsunuz. Savaşmak kartı geldi. Savaşacaksınız, istediğinizi alacaksınız siz, öyle gözüküyor. Ve katılım kartı geldi. Katıldığınız her şeyden başarıyla çıkmışsınız bugüne kadar ve başarıyla da çıkacaksınız diye görüyorum. Olgunluk kartı geldi. Bir olgunlaşma kartı var burada. Biz dünyayız diyeceksiniz. Evladınızla birlikte bir yeni yuva kuruyorsunuz. Rehberlik kartı geldi. Yardım ve paylaşımla bir yerden yardımcı olan birisinden yardım ve destek göreceksiniz. Akıl verecekler, yardımcı olacaklar size ve yaratıcılık kartı geldi. Yaratıcılığınızla ön plana çıkacaksınız ve ne istediğinize karar verip dostluklarla bezenmiş bir ilişkiniz var ve dostlarınızdan çok büyük bir destek ve çok büyük bir yardımla bu işin üstesinden kalkacaksınız. Gerçekten sizi seven dostlarınız var ve yeniden varoluş kartı geldi. Yeni bir hayat, yeni bir birliktelik, evladınızla birlikte güzel bir ilişki kuracaksınız. Zafer de sizin gözüküyor. O çizenler böyle dedi. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek, görelim bakalım. Bir tane seçmiştim zaten.
Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol, pes etme diyor. Bak kartım bu. Aurora geldi. Güzel bir melek kartı, güzel bir tanrıça kartı, ilahi yardım. Yeni başlıyorsun diyor. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Zafer her an senin olabilir diyor kartlar. Bağımsızlık geldi. Bağımsızlığın gücün ve başarının temelidir diyor. Gerçekten de bağımsız olacaksın. Güçlü ve başarılı olmanın yoluna gidiyorsun. Ve burada gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir, kendini dinlendir, meditasyon yap diyor. Sıkıntılarının üstüne gitme diyor. Parlak gelecek var. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek diyor kartlar. Gerçekten de ve bulunmaz fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle, korkma diyor. Her şey senin diyor bu kartlar. Gerçekten çok güzel çıktı. Kutsal alan var. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Dualarını bırakma, umudunu bırakma ve pes etme diyor sana kartlar. Son kartımız içsel tanrıça geldi. Dans ederek, kendine iyi bakarak, ilahiliğini takdir ederek içindeki gücü, içindeki tanrıçayı, içindeki o ilahi mutluluk gücünü uyandır diyor. Başarı senin diyor kartlar. Güçlü ol diyor. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün sana mutlu bir son getirecek sana diyor. Gerçekten de mutlu bir son geldi. Bakalım enerji kartlarını ne gösterecek. Takdir kartı geldi. Gerçekten çok takdir ediliyorsun. Takdir edilen bir insansın ve takdir ediliyorsun bir konuda. Ve ay tanrıçası geldi. Gizlenen tüm duygular ortaya çıkacak. Parlak bir gelecek ve şans seni bekliyor diyorum. Dileklerin kabul oluyor. Altın tutan kadın var. Sağlıklı, sıhhatli günler seni bekliyor burada. Ve sağlıklı, sıhhatli, maddi durumu iyi bir insandan, belki ailenden biri olabilir, bir bayandan da destek göreceksin sen. Ruh kapısı var. Ruhunu arındırıp dinlendirmen gerekiyor. Ruhunu dinlendir, geçmiş acılarından kurtar. Ona göre ne istediğine karar vererek harekete geç diyor. Düşünen kadın var. İleriki günlerde düşünen bir kadın, seni seven bir kadının hayatına gireceği gözüküyor. Çok düşünceli bir kadın ve dinlenme ve yenilenme kartı var. Bir süreliğine dinlenmek için zaman ayır kendine. Gerçekten ne istediğine karar ver ve neyi ne kadar istiyorsun iyice düşün, karar ver. Ondan sonra iyileştirme yoluyla onu da affet, kendini de affet. Ama her şeyden önce onu Şefkatli ayır kenara, kendini de affedici ol. Çünkü Allah yarattığını her zaman korur diyorum. Ve 5. çakra geldi. Aklını ve kalbini kullanarak çok güzel şeyler elde edeceksin. Aklını, yüreğini kullan diyoruz. Gördüğün gibi burada da bir ışık var. Akıl ve boğaz çakrası, yani göğüs çakran bu senin. Gerçekten de aklını ve zekanı kullanarak birçok şeyden sağlıkla, başarıyla çıkacağını gösteriyor. Ve enerjilerin tazeleniyor. Bakalım olumlu kartlarım ne diyecek. Bir de bunlara bakalım. Şöyle tutuyorum kartlarımı. Bir tane açtık. Evet, burada hava beşlisi var. Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Her söylenene itibar etme diyor kartlar sana. Ve ateş ikilisi geldi. Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Korkma diyor. Ve burada da ateş kraliçesi, kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar. Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Yani kendini savun diyor sana kartlar. Anlatabildiğin şekilde akıllıca bir savunma yap diyor. Ve burada da olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şeyin bir anda olacağını söylüyor kartlar. Ve toprak altılısı geldi burada. Bu da para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek diyor. Bir para gelecek sana, yeni bir yer kuracaksın. Ve burada gördüğün gibi son kartımızda adalet kartı geldi. Adil ve uygun kararlarla karşılaşacaksın. Doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Doğru bildiğin herkes için hayırlı olandır diyor kartlar. Ve bakalım bu kartlar ne diyecek sana evliliğinle ilgili. Empati kurmanı söylüyorlar. Aşk tılsımı var. Barışma kartı çıktı. Haberler gelecek. Melekler seni duyuyor diyor. Seni düşünüyor diyor. Burada kartlar. Dikkatli ol. Evren işaretler gönderiyor. Onunla romantik bir yolculuk. Şimdi burada empati kur diyor sana. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma diyor. İlişki sorunlarını şifalandır ve ilişkime artık sadece sevgi girer ve sevgi çıkar demen gerekiyormuş. Onunla romantik bir yolculuk diyor gerçekten de.
Sen bunu denemişsin zaten. Romantik bir yolculuk ve dikkatli olman gereken gerçekten romantik bir yolculuğunuz varmış eşinizle. Çok severek evlenmişsiniz. Böyle gözüküyor. Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Mesajlar her an her yerde, bir yol haritam var. Her gün yeni ve net mesajlarla evren seni destekliyor diyor. Burada seni düşünüyor diyor. Işık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı diyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan ve odaklan, gülümse. Enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele. Gerekirse resmini yap. Aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyor. Gerçekten de oğlunu istiyorsan onun resmini yatak odasında tutabilirsin, ona niyetini imgeleyebilirsin, o sana gelecek diyor. Gerçekten de barışma kartı gözüküyor size. Barışarak dost bir şekilde ayrılabilirsiniz. Ay, ışıklar, azize ve kupaların ikilisi kartları geldiği zaman çok geniş olmayan bir ortamda gerçekten de büyük dileğinizi imgeleyin ve dileğiniz olacak diyor. Burada aşk tılsımı var. Gerçekten de ama bunu isterseniz yapıyorsunuz. Aşk tılsımı size gelecek diyor. Aşkı bugün çağır diyor. Sizin aranızdaki aşk bitmiş. Yeni bir aşka adım atmak için de yeni bir yuva kuracaksın. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın diyor bu kart. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik koşullarınız üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar verin, doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin, gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun, her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız, eğer yapacağınız bir şey varsa ve bu ilişki neden bitiyorsa bunu tüm gerçekliğiyle ve çıplaklığıyla öne koyun ve doğru bir şekilde ifade edin ve kendinizi doğru bir şekilde ifade edin ve anlaşmalı güzel bir boşanma geçirin diyorum. Çünkü ortada bir evlat var. Evladınız zedelenmesin. Mutlu olun diyorum. Son bir iskambil kartı da buradan seçeceğim ben. İskambil kartlarımı en sona bıraktım. Mix fal çünkü. Bakalım onlar ne diyecek. Şöyle gösteriyorum size. Buradan tek tek seçeceğim içinden. Bakalım. Evet, bir ayrılık kararı veriyorsunuz. Hayal kırıklığı ve üzüntü sonucu verilmiş bir karar bu. Büyük bir hayal kırıklığınız var. Gerçekten de ayrılık haberi var.
Ayrılıyorsunuz diyor kartlar. Ama iki vakit içerisinde de en geç 2 hafta içerisinde ve ikili günlerde 22'si olur, 24'ü olur. Böyle zamanlarda sevgiyle ilgili güzel olaylar yaşayacaksınız. Belki de sevdiğiniz insan yanınıza gelecek diyor. Gerçekten de mutlu bir beraberlik, mutlu bir hayat sizi bekliyor. Bu ayrılıktan sonra güzel şeyler yaşayacaksınız. 2-3 hafta içerisinde her şey netleşecek. Maddi bir fırsat görünüyor size maddi açıdan ve kumral bir erkekten destek alacaksınız. Bir hemcinsiniz var burada. Ya bu sizsiniz, size bir maddi fırsat geliyor kumralsanız eğer veyahut da size bir hemcinsinizden çok büyük destek var. Sevdiğiniz yakın bir arkadaşınız, kardeşiniz olabilir. Gerçekten güzel bir destek var. Evet. Gördüğüm gibi belki siz buğday tenli olabilirsiniz. İki hemcins bir arada ortak bir iş yapacaksınız ve bu iş size çok iyi gelecek. Çok büyük de bir destek var. Burada da aşk kartı çıktı. İleriki günlerde yeni bir beraberlik, yeni bir aşk görünüyor. Çünkü bu ayrılığı yaşamanız gerekiyor. Üzülseniz de ayrılıyorsunuz. Çünkü haber geliyor mahkemeden bir şekilde ama olaylar sizin lehinize sonuçlanıyor. Ama sonra çok güçlü bir beraberliğiniz olacak. Gerçekten de mutlu bir aile hayatınız olacak. Hem sizin için hem evladınız için yeni bir barış, yeni bir nokta geliyor. Tekrardan deneyebilirsiniz diyorum bunu. Ve gerçekten de bakın şöyle bir şey, yeni bir aşk gelecek. Burada da ay yıldız var zaten, ortası işaretlenmiş. Çok büyük, çok güzel bir aşk var. Yeni bir birliktelik, yeni bir beraberlik mutlu bir şekilde başlayacak. Biraz kıskançlık da hayal kırıklığı yaratmış sizde. Kıskançlıklar da yaşanmış ve bu sorunlar da sizi yıldırmış. Bu yüzden de bir sorun yaşanmış burada. Ve maddi durumu iyi, olgun bir insandan da destek göreceksiniz. Bakın 45-50 yaş arası bu insan. Maddi durumu iyi bir insan ve size destek olacak sarışın bir beyefendi gözüküyor ve ayrıldığınız eşiniz de sarışın olabilir. Maddi durumu iyi bir insan. Böyle görüyorum. Büyük bir destek var. Sarışın bir kadın gözüküyor ileriki hayatta. Yani bir baba kızdan, belki de bir aileniz vardır ya da bir akrabanız vardır, bilmiyorum. Bir aileden destek görüyorsunuz ve bir teklif yapılacak size belki de ve bu teklif hayal kırıklığı yaratıyor.
Ama güzel bir teklifle, güzel bir anlaşmayla bir ortak bir yol bulunacak diye görüyorum burada. Esmer bir bayan gözüküyor. Esmer bir bayanla bir teklif gelecek size bu bayandan. Eğer eşiniz esmerse ki öyle gözüküyor. Ama siz bu teklife ılımlı yaklaşacaksınız. Kendiniz karar vereceksiniz. Ama burada maddi durumu iyi bir insan var ve bunun da güzel bir kızı var diye görüyorum burada. Belki bir anne babadan da yardım alabilirsiniz. Bir anne baba da gözüküyor burada. Olgun insanlar çünkü. 45-50 yaş arası olabilir bunlar. 50 yaşın üstü de olabilir. Yani 50-55 yaş. 40 ile 55 yaş arası insanlar gözüküyor. Ve burada genç bir bayan var, esmer bir bayan var ve gerçekten de burada teklifte bir düşünme var burada. Size, ondan size gelecek bir teklif var ve siz de ortaklaşa bir teklif yapılacak ve bir araya gelip konuşacaksınız. Gerçekten de ayrılık kararını vermişsiniz. Artık kesin kez ayrılıyorsunuz. En geç 2-3 hafta içerisinde belli olacak zaten. 24'ü belki de diyebilirim. Dörtlü rakamlar 14'ü olabilir, 24'ü olabilir. Böyle bir rakamlarda her şeyiniz sonlanacak diye gözüküyor. Bazı şeyleri zamana bırakmışsınız ama her geçen gün hayal kırıklığı var yaratmış sizde ve beraber olmak kesinlikle istemiyorsunuz. Son bir kart daha çekelim bakalım ne diyecek kartlar. Şurada evet. Büyük bir sevgi, büyük bir destek göreceksiniz. Gerçekten de büyük bir sevgi, büyük bir dostluk var. Karşı taraftaki büyükler bile size destek verebilirler ve siz bunu şaşırtıcı bulabilirsiniz. Ummadığınız insanlardan destek görebilirsiniz ve bu sizi şaşırtıp sevindirebilir. Umarım çok mutlu olursunuz diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği hep mutluluk olsun diyorum. Her şey sizin lehinize sonuçlansın. Gerçekten de evladınızla mutlu günler geçirin inşallah. Ama iç gücünüzü kaybetmeyin, güç sizde ve siz ne istiyorsanız o olacak bu hayatta diye görüyorum. Ve ileriki yaşamda mutlu olacağınız bir beraberlik, hem de maddi durumu iyi bir insanla tanışacaksınız. İyi bir insanın desteğini alıyorsunuz ve iyi bir beraberliğiniz olacak ileriki zamanlarda ve gerçekten o mutlu yuvayı o zaman kuracaksınız. Ben de evlenmiş miydim diyebilirsiniz o zaman. O yüzden de pes etmeyin, yarattığınızı koruyun. <coughs> İstekleriniz neyse, amacınız neyse direkt gidin. Bağımsızlığınızı ve yaratıcılığınızı koruyun. Asla kendinizden taviz vermeyin. Kendiniz olun. Doğru dürüst olan her zaman kazanır diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Şansınız, bahtınız açık. Huzurlu, sağlık dolu, mutlu günler diliyorum size. Bol bereketli ömürler, aydınlık, parlak yarınlar diliyorum. Sıkıntınız da yakın zamanda bitecek. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar sizi buraya bekliyorum. Sevgiler, saygılar, mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.